Ağlama tamam ağlama.
Nasılsınız şimdi? Hala bulantınız var mı?
Yok. Başım dönüyor ama.
İzin verin bir muayene edelim.
Hesaplı kitaplı hepsi vallahi. Sami amcadan yüz buldu ya, tamamen onun üzerine oynuyor. Sırf o dinliyor diye senden bahsetti Kuzey'e.
Sami amca duydu mu ki beni?
Simay duyurdu işte.
Ne dedi benim için?
Ya boş ver Zeynep. O seni benim kadar sevemez falan dedi. Yani belli etti bu işi bu yüzden yaptığını.
Allah'ım ya rezil oldum.
Üzülme kızım. Yakında herkes anlayacak onun gerçek yüzünü.
Kuzey biliyor zaten. Önemli olan o.
Biliyor. Biliyor da bir şey yapamıyor ki. Uyanık elini kolunu bağladı çocuğun. Kaçacak yer bırakmadı.
Vallahi anlamıyorum ben böyle kızları. İnsanda biraz gurur olur canım. Zorla yapışılır mıymış insanların hayatına? Ne yüzsüzlük.
Ama uğruna ölecek kadar seviyor demek ki. Yazık ona da.
Ay hiç kimse aşktan ölmez kızım, hiç kimse ölmez. Bir insan her ne için olursa olsun hayatından vazgeçmeyi düşünüyorsa eğer, ortada hastalıklı bir durum var demektir.
Bununki öyle de değil. Numara yaptı kesin.
Yazıkmış tüh. Asıl Kuzey'e yazık.
Çok iyi çözdü o Kuzey'i. En hassas noktasından yakaladı.
Ne kızmış be? Kız kıvrak yakaladı çocuğu. Vallahi sinir oldum ha.
Ya ölseydi? Nasıl yaşardım bununla?
Ölmek için yapmadık ya o.
Ne diyoruz kızım sana? Baktı ki Kuzey bunu dehleyecek. O yüzden bu yola başvurdu.
Merhaba.
Merhaba.
Kusura bakmayın yine rahatsız ediyorum ama yani ben dün gece için özür dilerim. Kendimi tam anlamıyla ifade edemediğimi düşünüyorum. Yani yanlış anlaşılmış olabilirim. Ben siz yalnız bir kadınsınız diye ne bileyim yani ben size askıntı falan olmak istemem. Yani niyetim vakit geçirmek değil.
Ay yok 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 Hüseyin Bey, ben hiç yanlış falan anlamadım.
Bir saygısızlık etmek falan istemem kesinlikle.
Zeynep burada içeride oturuyor Hüseyin Bey.
Aa, öyle mi? Hay Allah, ben de o evden çıkınca...
Anne, kim geldi? Ah, Hüseyin amca.
Zeynep sizde mi diye sormaya geldim. Merak ettim de.
Buyurun.
Buyurun buyurun.
Zeynep, Hüseyin amca geldi.
Merhaba Hüseyin abi.
Merhaba Zeynep.
Hoş geldin baba.
Neredesin diye merak ettim kızım.
Biraz önce çıktım ya evden.
Ne oldu sana? Ağladın mı sen?
Yo.
Zeynep. Ne oluyor kızım? Neler oluyor?
Yok bir şey canım, bizim Kuzey'in karısı intihara teşebbüs etmiş de. Yani ona üzüldük hepimiz ama şimdi iyiymiş, kurtulmuş. Yani merak edilecek bir şey yok.
Kuzey'in karısı mı var? Kuzey evlenmiş mi? O zaman
İyi misin?
Tamam iyiyim. Başım döndü sadece.
Tamam gel hemen yat. Dur önce şuraları bir toparlayalım. Gel. Burayı da yarın hallederiz ha. Tamam.
At şuraya. Allah'ım yarabbim ya. Başın dönüyor mu hala? Tamam, önce bir şeyler yer. İlacını içip hemen yatarsın sonra da. Doktor iyice dinlensin dedi. Hadi gel.
Simay, hiçbir şeyden endişen olmasın. Sen benim gelinimsin, kızımsın. Burası senin evin. Ağlama. Kimse gönderemez seni bu evden. Hiç kimse bir yere gidemez. Kimse başka birine gidemez. Hiç merak etme kızım. Rahat ol sen. Hadi şimdi yat dinlen. Hadi.
Gel.
Sen de söyle annene. Vakti doluyor. Ben söyleyeceğimi söyledim. İsterse gelir, istemezse gelmez. Onun bileceği şey artık. Daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Aynen böyle söyle. Gerisini kendi bilir.
Zeynep.
Efendim baba.
Çay ister misiniz kızım? Demleyeyim mi?
Yok ben içmem sağ olun.
Ben de içmem sağ ol. Ama istersen sana yapayım.
Yok yok. Sen arkadaşınla otur, ben yaparım.
Beni kontrol ediyor.
Anneme açılmış. Biz Ali'lerdeyken o gün eve gelmiş. Çok bir şey söylememiş ama biraz duygularından bahsetmiş.
Onu ben cesaretlendirdim.
Kim bu?
Serci.